İlk önce elbette ki üzgünüm, çok üzgünüm. Ama bir gerçek var ortada. Bir kişinin hayatına son verdik, yaşam hakkını elinden aldık. Ve bunu yaparken de kasıtlı değil diyorlar. Bence kasıtlı. Çünkü insan o kadar alkol aldıktan sonra arabanın direksiyonuna biliyorsa mutlaka birini öldüreceğini de biliyordur. Ve birini öldürmenin cezası ölümdür aslında. Ama ben adaletin layıkıyla yerine geleceğini düşünüyorum. Vicdanların bu davada harekete geçmesini istiyorum. Çünkü yasalar suçluyu daha çok koruyor gibi geliyor bana. Yani 2 yılla 6 yıl arasında bir ceza öngörülüyor. Ne kadar verilir onu bilmiyorum. Siz bir insanın yaşam hakkını elinden alıyorsunuz ve bu cezayla işi bitirmek istiyorsunuz. Ben merhamet değil, adalet istiyorum sadece. Eşim için, toplum için ve bu iş birilerine kin, öfke, nefret duymak adına değil, sadece bu tür hareketlerin gerçekleşmeden önce caydırıcılığı olsun diye cezasını çekmesini istiyorum. Çocuklarımın babasız kalması, benim hayat arkadaşımı kaybetmem, hepsi bir tarafa, başka çocuklar öksüz kalmasın istiyorum. Başka eşler dul kalsın istemiyorum. Hayat arkadaşım, paydaşım, o benim her şeyimdi. Refakatçim de hastanedeyken. <laughs> Bir anlamda hayat destekçim, hayat ağacımdı. Başkalarının hayat ağacı solmasın. Söyleyeceğim bundan ibaret.